Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle genel aşkınıza tarot aşk falı açılım yapacağım efendim. Genel aşk, genel ilişki. Evet efendim, evlisiniz, sevgilisiniz veya yalnızsınız veya ayrıldınız, hiç fark etmiyor. Genel efendim, genel ilişki durumunuza tarot aşk açılımı yapacağım efendim. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Özellikle kafasında bir iki sorusu olanlar buyurun gelin efendim. Kafanızda o soruları taşımayın. Tarottan cevaplıyoruz efendim. Kafasında tek sorusu olanlar buyurun gelin efendim. Tarottan cevabını alın. Bana WhatsApp'tan yazıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Evet efendim. Tarottan tek cevabı alıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan o deli sorulardan kurtulun. Bana sorabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Tarottan tek soru, kafasında tek soru olanlar, iki soru olanlar fark etmiyor efendim. Buyurun gelin efendim. Bana WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Tarottan cevabını alıyorsunuz efendim. Evet, şöyle genel olarak bakıyoruz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili kova burçları, bu sene şanslısınız sevgili kovalar. Bu sene şanslısınız ama yine de bazı şeyler tabii ki yolunda gitmiyor. Dört dörtlük yaşantımız olmadığı için efendim, dört dörtlük olmadığı için illaki böyleleri de mutlaka hayatımızda var sevgili arkadaşlarım. Şöyle bakıldığında evet efendim, %30'unuz, %35'iniz şanslı sizin. İlişki olarak, ilişki açılımında efendim, ilişki olarak sevgili kova burçlarının %30, %35'ini şanslı görüyorum efendim. Eğer küsseniz barışacaksınız. Hane içerisinde eşinizdir, sevgilinizdir, küsseniz barışacaksınız. İletişim artışınız meydana gelecek efendim. Sürprizlere açık olun.
Sürprizli kutlamalara açık olun. Sevgili arkadaşlarım, birbirinize cimrilik yapmayın. Size birazcık sevgili kovalar, bazı partnerleriniz cimrilik yapıyor olabilir. Tam sevgisini sunmuyor size. Tam sevgisini göstermiyor size sevgili arkadaşlarım. Fakat sevenler de var. Seviyorlar sizi, sizden kopamıyorlar, sizden kopamıyorlar, sıkı sıkı da elinizden tutmuş vaziyetteler. Efendim ne kadar arkasını dönse de elinizden kopamıyor, sizden kurtulamıyor efendim. Sizinle tekrar maceraya atılmak isteyen partnerleriniz var. Gönlünüzü almak isteyenler var efendim. Sizinle aynı yolu yürümek isteyenler var. Aynı evi paylaşmak isteyenler var efendim. Bazıları da beklemedeler. Hayal kırıklığı yaşıyorlar. Hay Allah tutturamadık olmadı diyenler var partnerlerinizden. Bir şeyleri sabırı almış olan partnerleriniz var. Sabırla bekliyorlar efendim. Sabırla bir şeyleri büyütmek istiyorlar. Sabırla murat kapısından geçmek istiyorlar. Bazıları da bir anda atağa geçebilir. Atağa geçerek küsseniz barışabilirsiniz. Eğer sözlülük kararı alabilirsiniz. Sözlenme kararı alabilirsiniz. Nişanlanma kararı alabilirsiniz. Evlilik kararı alabilirsiniz efendim. Böyle bir atak durumu var. Bazıları da askıya almış, acelem yok diyor, sabıra vermiş olayı. Bazıları da bir şeyleri olduğu gibi kabule geçmiş. İçinden çıkamadığı için hay Allah tutturamadık neyse böyle olsun bakalım diyenler var. Bazıları da denge kurmaya çalışıyorlar. Maddi ya da manevi sıkıntı olduğu için denge kurmaya çalışıyorlar. Ya sizinle ailesi arasında denge kurmaya çalışıyor ya da sizle maddiyat arasında denge kurmaya çalışanlar var. Peki durum nereye doğru gidiyor? Şöyle bakalım efendim, kadersel olarak şanslı yere doğru gidiyorsunuz. Bazılarınız biraz kader çarkına takılmış durumda. Kadersel olarak şanslı yere doğru gidecekler. Bazıları da bazı partnerleriniz de aniden delilik yapabilir. Aniden size sürpriz bir evlilik teklifiyle gelebilir. Sürpriz nişanlanma teklifiyle gelebilir. Sürpriz barış teklifiyle gelebilir. Efendim aniden bir delilik yapabilir. Aniden karşınıza çıkabilir. Size bir alo diyebilir, bir merhaba diyebilir efendim. Kadersel olarak şanslı yere doğru gidiyorsunuz. Sevgili kova burçları, biraz sabırlı olun. Sabırla elde edeceksiniz efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum.
Özellikle kafasında bir sorusu, iki sorusu olanlar buyurun gelin efendim. Yazın bana WhatsApp'tan. Tarot'tan aydınlatalım sizi. Kafanızı kurcalayan o deli sorudan kurtulun. Evet efendim, bir soru, iki sorusu olanlar buyurun gelin efendim. Tarot'tan cevaplayalım efendim, aydınlatalım sizleri. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz, soruları sorabilirsiniz efendim. Buyurun gelin. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.